Nohutu akşamdan ıslatın. Ertesi gün yumuşayana kadar haşlayın. 500 gram dana kuşbaşının üzerine ince kıyılmış bir adet soğan, az tuz ve 5 su bardağı su ekleyin. Normal veya düdüklü tencerede pişirin. Bir tencereye tereyağı ve ayçiçek yağı koyun. Isınınca üzerine 1 su bardağı erişte ekleyin ve hafif kavurun. Üzerine yıkanmış ancak suda bekletilmemiş 2 su bardağı pirinç ekleyip 5 dakika kadar kavurun. Nohutu suyuyla birlikte soğanlı eti, tuz ve karabiberi üzerine ekleyip kapağını kapatın. Kaynama noktasına geldikten sonra kısık ateşte 10 dakika daha pişirin. Yarım saat dinlendirdikten sonra servis edin. Daha sonraki öğünde bir kez daha servis edin. Sonraki öğünde tekrar ısıtıp tekrar servis edin. Temcit pilavını ısıtıp ısıtıp tekrar servis edin. Afiyet olsun. Değerli izleyenler, Ortak Payda'ya hoş geldiniz. İlk şaşkınlığı üzerinden atamayanlar için ben söyleyeyim. Her ne kadar pandemi döneminde sürekli evde yemek yaparak konuyla ilgili kendimi ciddi anlamda geliştirmiş olsam da YouTube'da yemek tarifi konusuna girmedim, merak etmeyin. Ben hala kendi kanalım Ekosistem'de girişimcilik, iş dünyası, sosyal ve profesyonel gelişim alanlarında paylaşımlarda bulunuyorum. Diğer taraftan ortak payda da ilgi alanım olan bu konularla ilgili atasözleri ve deyimleri ilişkilendirmeye de devam ediyorum. Geçtiğimiz günlerde eşimle evliliğin tuzu biberi olarak adlandırılan tartışmalardan bir tanesinde kendisine aynı konuyu temcit pilavı gibi ısıtıp ısıtıp önüme getiriyorsun deyiverdim. Tabii eşimin kazandığı tartışma bitince de daha söylediğim anda aklıma takılan bu temcit pilavı konusunu araştırmaya başladım. Temcit pilavı gibi ısıtıp ısıtıp öne sürmek deyimi Türk Dil Kurumu Atasözleri ve Deyimler Sözlüğü'nde bir şeyi birçok kez tekrarlamak şeklinde tanımlanmış. Tabii yine her zaman olduğu gibi bu deyimin de acaba bir hikayesi var mı? Nereden geliyor sorusu geldi aklıma. İlk takıldığım nokta temcit kelimesi oldu. Onu araştırmaya koyuldum. Yine Türk Dil Kurumu Sözlüğü'nde tanıma rahatlıkla ulaşmak mümkün. Arapça temcid kelimesi Recep, Şaban ve Ramazan ayları süresince sabah ezanından sonra minarelerden okunan ve Allah'ın ululuğunu belirten bir dua. Deyimin hikayesini anlayabilmek için temcitle pilavın bağlantısını kurcalamak gerekiyordu. Her ne kadar başlangıçta verdiğim tarifi temcit pilavı olarak adlandırmış olsam da benim gibi konuya yakın olan izleyicilerimiz de gayet rahat anlayabilecekler. Aslında sıradan bir etli nohutlu pilav tarifi vermiş oldum ben. Temcit pilavı konusuna biraz derinlemesine inince Mühre Erdoğan'ın Turgutlu Gündemi sayfasındaki 20 Şubat 2018 tarihli yazısında anlattığı bir hikayeyle karşılaştım. Hikayeye göre Pirinççi Cemal Efendi'nin eşi Temcit Ramazan ayında bir ay boyunca her sahurda sadece iftardan kalan pilavı ısıtıp ısıtıp Cemal Efendi'nin önüne koymuş. Başka bir kaynakta Cemal Efendi'nin buna dayanamayıp karısını öldürdüğü bile iddia ediliyor. Ancak bu bilgiyi doğrulayabileceğim farklı bir kaynakta bulamadım açıkçası. Sonuçta bu hikaye deyimin nasıl doğduğuyla ilgili konuya biraz daha yaklaştırmış oldu beni. Konuyla ilgili farklı yaklaşımlar var. İkisi de sahura kalkmakta zorlananlarla ilgili. Birine göre gün içerisinde belirli vakitlerde okunan dua olan temcit, Ramazan ayında sahurda sabah ezanından yaklaşık 10 dakika önce okunuyor. Hani sair zamanlarda sabah uyanmak için alarmımızı böyle birkaç kez erteliyoruz da o alarm defalarca çalıyor ya. Bir nevi o sistem. Artık sahura yetişmek için son çağrı. Bu duayı duyup uyananlar için artık uzun uzun bir sahur yemeği hazırlama imkanı yok tabi. 10 dakikada akşamdan kalma yemekleri, özellikle de pilavı ısıtıp yiyorlar. Yani temcit pilavı ikinci kez ısıtılıp sofraya koyulan akşamdan kalmış pilav olmuş oluyor. İkinci yaklaşım ise eşlerinin sahura kalkmasını bekleyen kadınların beklerken pilavı ısıtması, sonra yanmasın diye ocaktan kaldırması, ancak eşleri uyanmadığı için soğuyan pilavı tekrar ısıtması, tekrar soğuması, tekrar ısıtması döngüsüne dayanıyor. Temcit pilavını ısıtıp ısıtıp eşinin önüne koymuş oluyor yani. Bizim evde durum daha çok birinci anlattığım şekilde gerçekleşiyor. Takıntılı düşüncelerin, fikirlerin, dürtülerin günlük yaşamı etkileyecek, günlük aktiviteleri kısıtlayacak düzeyde tekrar edilmesine obsesif kompulsif bozukluk deniyor. Eğer bu videoyu çektiğim dönemde oldukça popüler olan Masumlar Apartmanı dizisini izliyorsanız Ezgi Mola'nın canlandırdığı Safiye karakterinde bu durumu görüyorsunuz demektir. Biz çuvaldızı başkalarına batırırken iğneyi kendimize batırmaktan yanayız. Bu arada bu da güzel atasözü. Bunu da başka bir videoda mutlaka inceleyelim. Obsesif kompulsif olmasak da tekrar eden sözlerimiz ve davranışlarımız var mı? Eğer varsa neden sürekli aynı şeyleri ısıtıp ısıtıp karşımızdakinin önüne koymaya çalışıyoruz? Hani yabancı dil bilmeyen yurdum insanının bir turiste yol tarif ederken ısrarla aynı Türkçe kelimeleri böyle bağırarak tekrar etmesi gibi. Düz git düz, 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 sonra sol. Daha önce ortak paydada hatalardan ders çıkarmak konusuyla ilgili kulağına küpe olmak deyimi üzerinden bir video paylaşmıştık. Orada da ayrıntılarıyla değindik ama bugün de şöyle bir üzerinden tekrar geçelim.
Karşımızdaki kişi bir hata yapmış olabilir. Hatta yaptığı hatadan dersler çıkarmış da olabilir. Bu derslerden yola çıkarak davranışlarında değişiklikler yapmış veya yapmaya çalışıyor olabilir. Eşimiz, kardeşimiz, arkadaşımız hiç fark etmez. Bu değişiklikleri görmezden gelip en ufak bir olayda ona sen zaten şu olayda da şöyle yapmıştın diyorsak yanlış yoldayız. Temcit pilavını ısıtıp ısıtıp önüne koyduğumuz kişinin bir süre sonra isyan etmesi gayet normal. Üstelik karşımızdaki kişi daha önce yaptığı hatadan dolayı üzülmüş de olabilir. Her seferinde ona aynı hatayı hatırlatmak tekrar tekrar üzülmesine neden olmuyor mu? Bunu da düşünmekte fayda var. Tabii ki yaptığı hatadan ders çıkarmamış bir kişi için aynı şeyleri söylemiyorum. Sonuçta ders çıkarmadıysa, davranışını değiştirmediyse aynı hatayı tekrar tekrar yapması kaçınılmaz. Albert Einstein aynı şeyleri yaparak farklı sonuçlar beklemek aptallıktır diyor. Diğer yandan bir hata yapmış, ders çıkarmamış kişiye aynı hatayı yaptığında aynı şeyleri anlatarak, aynı tavsiyelerde bulunarak, aynı şeyleri tavsiye veya nasihat ederek sözün özü temcit pilavı gibi ısıtıp ısıtıp aynı şeyleri tekrar tekrar ona söyleyerek biz de Einstein'ın sözündeki aynı şeyleri yaparak farklı sonuçlar bekleyenlerin konumuna düşmüş olmuyor muyuz? Son kurduğum cümlede aynı kelimesini 6 kez tekrar ettim. Temcit pilavı gibi oldu. Konuya farklı bir noktadan yaklaşalım. Bir alanda yaptığınız şey en iyisi olsun istiyorsunuz. Mesela topluluk önünde konuşma yapacaksınız. Aynı konuşmayı ne kadar çok tekrar ederseniz, prova ederseniz konuşma için o kadar hazır hale gelirsiniz. Burası tamam. Ancak aynı konuşmayı aynı topluluğa tekrar tekrar yapamazsınız. Karşınızdaki topluluk daha önce sizden duyduğu şeylerden farklı yeni şeyler duymak ister. Bir futbol takımı yönettiğinizi düşünün. Hep aynı taktiği kullanıyorsunuz. Oyuncularınız artık kullandığınız taktiği o kadar benimsemiş ki neredeyse gözleri kapalı oynayabilecek hale gelmişler. Ancak rakipleriniz de artık bu taktiğe alışmaya başlar. İşte değişimi onlar başlatırsa olacak şey tam olarak şudur. Bir sonraki maça sizin taktiğinizi enine boyuna düşünerek, tartışarak hazırlanırlar. Takımınızın ne zaman ne yapacağını, nasıl ilerleyeceğini çok iyi bilirler. Onlar da bunun üzerine bir taktik, strateji geliştirirler. Siz taktiği ne kadar iyi uygulayabiliyor olsanız da rakibiniz her adımınızı önceden tahmin edebilmeye başlayacağı için kaybetmeniz kaçınılmazdır. Başka bir örnek. Bir satış elemanısınız. Farklı profildeki müşterilerinize hep aynı cümlelerle ürününüzü anlatamazsınız. Bazılarına ürününüzün daha çok teknik özelliklerinden, bazılarına renginden, bazılarına ise sadece sağlayacağı prestijden bahsetmeniz gerekir. Aynı matematik problemini defalarca çözmenizin hiçbir anlamı yoktur.
Problem değiştikçe çözüm geliştirme kapasitemiz artar. Farklı bakış açılarından bakmaya mecbur kalırız. Ayağa kalkarız, konfor alanımızı terk etmeye başlarız. İşte o zaman gelişim başlar. UNESCO yaşlılığı bir insan konfor alanının dışına çıkmıyorsa yaşlıdır şeklinde tanımlıyor. Demek ki temcit pilavı her ne kadar en baştaki tarifte pek lezzetli görünse de ısıtıp ısıtıp yemenin o kadar da zevk vermeyeceğini tahmin etmek hiç de zor değil. Peki ne yapalım? Karşımızdaki kişi aynı konuyu temcit pilavı gibi ısıtıp ısıtıp önümüze mi koydu? Konuya farklı bakış açılarından yaklaşalım. Satır aralarını yakalayalım. Kendimizi karşımızdakinin yerine koyalım, sorular soralım. İğneyi kendimize batırdığımızda aslında aynı konuyu ısıtıp ısıtıp sunan kişinin biz olduğunu mu gördük? Çözüm yine aynı. Konfor alanımızı terk etmek. Basit, kolay olandan uzaklaşmak. Zoru seçmek, zihnimizi daha çok zorlamak ve yeni bakış açıları geliştirmek. Dilimizi zenginleştirmek, konuşmalarımıza yeni kelimeler eklemek. Hani plaza dili olarak adlandırılan o yarı İngilizce, yarı Türkçe olanlardan bahsetmiyorum. Eve her gün farklı yollardan gitmek. Her gün önünden geçtiğimiz ama fark etmediğimiz sokaklara kafamızı çevirip bakmak. Orada yaşayan insanları, onların hayatlarını düşünmek. İşte değişimin başladığı nokta. Antik Yunan filozofu Heraklitos'un değişmeyen tek şey değişimdir sözü bizi aynı temcit pilavını ısıtıp ısıtıp yemekten alıp yeni dünyaları keşfetmeye doğru götürsün. Afiyet olsun.